Değerli izleyiciler, EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE çalışmaya devam ediyoruz. Üçüncü cüzdeyiz ve üçüncü cüzün üçüncü dersi Ed-Dersü Salis nedir? İ'rabül mudafi ila ya'il mütekellim. Mütekellim ya'sine e, mudaf olan e, kelimenin e, irabı e, diyecek. E, peki önce e, örnekleri e, görelim. E, ne diyor birinci e, örnekte? E, emsile e, cae sadiki, arkadaşım geldi. E, burada bakın mütekellim ya'sine mudaf olmuş ve bu sadik normalde faildir. Damme alması gerekir. Ama bundan dolayı alamıyor. Bundan dolayı alamıyor ki e, burada yine mukadder bir dammeden söz edeceğiz. Yine mesela gulami, e, benim çocuğum, oğlum müçtehidun, çalışkandır. Burada da müptedadır, damme alması gerekiyor ama mütekellim yesi gelmiş. Halidun, Halid sahibi. Burada da arkadaşımdır derken sahip e, normalde damme alması gerekir. Çünkü haberdir ama alamıyor. Ekremtu sadiki. Evet, burada da bakın e, bu sadiki mef'ulün bihtir ve fetha alması gerekiyor ama alamıyor. İnne gulami müçtehidun. Burada da yine inneden dolayı bakın fetha alması e, gerekiyor, alamıyor. E, kâne Halid sahibi. Burada da kânenin haberidir, fetha alması gerekirken alamıyor. Mukadder bir fetha ile mansuptur. Ve siktu bi sadiki. Burada da bi'den dolayı mecrurdur. Kesre alması gerekiyor ama alamıyor. Mukadder bir kesre ile mecrurdur. Surirtu bi gulami. Burada da aynı şekilde. Rakani hadithu sahibi. Ee, burada rakani. Burada nun ile kaynaştırma harfi var. Burada bir sorun yok. Ee, ancak burada sahibi ne olmuş? Burası mudaf ileyh olduğu için mecrurdur. Kesre alamıyor. Mukadder bir kesre ile mecrurdur e, diyoruz. Peki ne diyecek açıklamada? Hadihil esma, bu isimler işte sadik, gulam, sahip, fil emsiletil ula ilk örneklerde ve saniye ve ikinci örneklerde mudafatun ila ya'il mütekellim. Mütekellim y'sine mudaftırlar. Ve izâ teemmelte ma kable hâzihil ya, yani bu y'den öncesini düşündüğün zaman vecettehu meksuran, onu kesreli buluyorsun. Gulami, sadiki gibi.
Ma enne hâzihil esma fil emsiletil ula, ilk örneklerde bu isimler nedir? E, merfu'atun, merfudurlar. Li'ennel evvele, çünkü birincisinde faildir, o yüzden merfudur. Ve sani, ikincisinde müptedadır. Üçüncüsünde haberül müptedadır. Ve hiye fil emsileti saniye, ikinci örneklerde ise mansubetun, mansupturlar. Li'ennel evvele, çünkü birincisinde nedir? Mef'ulün bihtir. Ve sani, ikincisinde ismu innedir. Üçüncüsünde ise haberu kâne olduğu için mansuptur e, diyoruz. Ve min zalike, evet bundan e, dolayı ta'lemu, bilirsin ki veya bununla beraber ennel mudafe ila ya'il mütekellim, yani mütekellim yasına mudaf olan için telzimu ahiruhu el kesre, ne olur? Sonu kesre üzere zorunlu olur. Lienne ya el mütekellim, çünkü mütekellim yası yunasibuha, onun için uygundur. En yekune ma qableha meksuren, ee, öncesinin e, kesreli e, olması uygundur. Ve hadihil kesre, evet bu kesre elleti yu'ta biha li münasebetil ya, yani ye münasebetiyle getirilen bu kesre e, ne olarak isimlendirilir? Hareketül münasebe. Evet, e, münasip hareke diye isimlendirilir. Ev e, kesretül münasibe veya münasip kesre diye isimlendirilir. Ve vücudu hadihil kesre, bu kesrenin varlığı ne yapar? Yemne'u min zuhuri dammetil i'rab, İrab dammesinin açık gelmesini men eder. Açıktan gelmesini engeller. Ev veya e, fethatihi ala ahiril isim veya irabın fethasının ismin sonuna açık gelmesini engeller. Feyekunu hine izin, o zaman ne olur? Merfu'en bi dammetin mukadderatin, mukadder bir damme üzere merfu olur ala e, ahirihi, sonunda. Ve mansuben bi fethatin mukadderatin ala ahirihi, ve yine mukadder bir e, fetha ile, sonundaki mukadder bir fetha ile mansup olur. Vel mani min zuhuri dammeti evil fethati, evet o dammenin açıktan gelmesine mani olan veya e, fethanın açıktan gelmesine mani olan şey nedir? İnnemâ huve kesretül münasibe. O öncesinde gelen münasip kesredir. Ey yani hadihil kesre elleti câe biha li yunasibe ahirul ismil ya'e ve yuvafikuha. Yani ismin e, o sonu y'ye uygun gelsin diye, ona muvafık olsun diye gelen o kesre ne yapıyor? E, açık e, dammeyi veya açık fethayı e, men ediyor.
E, peki devamında ne diyor? Ama iza teemmelte hâzihil esmâe fil emsileti sâlise. Ancak üçüncü gruptaki örneklerdeki isimleri düşündüğün zaman fe inneke teciduhu mecruren, onları mecrur olarak bulursun. E, fe mesela sadik ve gulam ikisi de mecrurani bi harfil cer. Harfi cer ile mecrurdurlar. Ve sahip yine mecrurdur. Bil idafeti, izafe ile mecrurdur. Ve selâsetü, üçü de mecruretun bi kesretin zahiratin. Açık kesre ile mecrurdurlar. Ve kesretul cerri e, e, hâzihi, bu e, cer kesresi agnet anil kesretilleti e, yu'ta biha li münasebetil ya'i fi haleteyir ref'il ismi ve e, nasbihi. Evet, bu e, cer kesresi ne yaptı? Hâzihi agnat, yani ihtiyaç duymadı. Anil kesre, kesreye e, elleti o ki yu'ta biha getirilen li münasebetil ya, y'den dolayı, yani y'ye uygunluk için getirilen e, ne hangi durumlarda e, isimlerde ref ve nasb durumlarında getirilen o y'ye ihtiyaç e, duymadı. Ve ya'ul mütekellim, tabi bununla ilgili farklı e, görüşler de var. Yani burada e, biz de gerçi onu tercih ettik. E, yani e, yine mukadder bir kesre ile mecrurdur diyenler var. Burada ise e, doğrudan kesre ile mecrurdur demiş. Ve ya'ul mütekellim, mütekellim yesi fi kulli zalike, bütün bunlarda mebniyetun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Ve hiye fi mahalli cerrin, cer mahallindedir. Bil idafeti ilel mezkuri ma'aha. Yani kendisiyle beraber e, gelene izafe ile e, diyor. El ismul mudaf. Evet, şimdi kavaide geldi. Ne diyor kaidede? El ismul mudaf ila ya'il mütekellim. Mütekellim y'sine mudaf olan isim telzemi ahirehul kesre. E, sonunun kesre olması gerekir. Litünasibe ya el mütekellim. Mütekellim y'sine uygun olsun diye. Ve huve o yu'rebu fi haleteyir ref'i ve nasbi. Ref ve nasb halinde bir dammetin ev fethatin mukadderateyni ala ahirihi. Yani sonunda mukadder bir damme ile merfu olur, mukadder bir fetha ile mansup olur. İşte kalemi, kitabi diye sonunda ye geldiği zaman. Temna'u min zuhuriha, zuhurihima.
Onları açık gelmekten kesretul münasibe, o münasip kesre men eder. Tabi buna farklı ifadeler de getiriliyor. İştigal kelimesi kullanılıyor mesela bunun için. Mislu cae sadiki. Evet, arkadaşım geldi derken burada sadik normalde merfu olması merfudur. Çünkü faildir. Yani damme alması gerekiyor. Alamıyor. Neden? Çünkü bu y'den dolayı kaf harfi ona münasip bir harekeyle e, geliyor. Yani kesreyle geliyor. Dolayısıyla mukadder bir kesreyle merfudur diyeceğiz. E, ekremtu sadiki. Mesela burada da sadi, e, sadiki nedir? Burada sadik e, mef'ulün bihtir. O yüzden mansuptur. Peki fetha alamıyor. Neyden dolayı? Bu y'den dolayı. Ve bu y'ye uygun olarak bu kaf kesreli e, geliyor. Ve o zaman e, bu ne diyeceğiz e, bunun için? E, mansubun e, ve alametu nasbihi e, nedir? Nasb alameti el fethatul mukaddera. Mukadder bir fethadır diyeceğiz. Ama fi haletil cerri, cer halinde ise fe yu'rabu bil kesreti zahirati, açık kesreyle irab alır ala ahiri sonunda mislu ve siktu bi sadiki. Evet. E, sadiki arkadaşıma güvendim şeklinde e, diyor. Peki e, devam ediyoruz. Temrinül i'rab, i'rab alıştırmalarına geldik. E, ne diyor? İnne e, edebi, e, yani benim edebim, yumni'uni, meni meni diyor. En ef'ale ma yedurru bi e, sem'ati. Yani benim itibarıma zarar verecek şeyleri yapmamdan benim men ediyor. Burada inneden dolayı edebi nedir? Edep kelimesi burada mansuptur. Peki e, fetha alabiliyor mu? Alamıyor. Ve biz buna ne diyoruz? Mansubun ve alametu nasbihi el fethatul mukadderatu. Evet, mukadder bir fetha ile e, nedir? E, mansuptur e, diyoruz. E, yumni'uni burada ise e, yumni'u e, nedir? E, fiilun mudari'un merfu'un e, merfudur. Alameti dammedir. Açık damme bakın. Ve e, buradaki ne? Nun yani kaynaştırma harfi. Nunul vikaye diyoruz biz buna. Nunu vikaye. Ve bu y ise burada mef'ulün e, bih olduğu için nasb mahallindedir. En ef'ale ve bu da ikinci mef'ulün bihtir. E, ve e, bu mastar müevveldir. Değil mi? Bu ef'ale fiilun muzari mansubun bi endir. Ma yedurru bi e, sem'ati e, ve bu ise ma yedurru Ef'alenin e, mef'ulün bihidir. Değil mi? Yine mastarı müevveldir. Ve bu ma masdariyedir. Yedurru ise mudari fiildir, merfudur ve ref alameti dammedir. Burası ise car ve mecrurdur. Ve bu da e, açık kesre ile mecrurdur. Çünkü bu bi'den dolayı zaten mecrur gelmiş. Peki, evet, burada ise hulukil kerim. Bakın bu kerim, el kerim hulukinin sıfatıdır. Sıfatıdır. Yani benim kerim ahlakım ye'ba e, aleyye iştira e, evet iştiraha seyyiat. Yani kötülük işlememi benden alıkoyuyor, engelliyor. E, burada da huluki müptedadır ve normalde damme alması gerekir. Ama biz ne diyoruz buna? Mukadder bir damme ile merfudur bu y'den dolayı. El-Kerim sıfat olduğu için e, merfudur damme ile. Ye'ba e, ise mudari e, fiildir, merfudur ve ref alameti yine mukadder bir dammedir. Aleyye car ve mecrurdur. E, ve iştirah e, burada mef'ulün bihtir, normal e, mansuptur fetha ile. Bu ise mudaf ileyhtir kesre e, ile. Tuhmedu sireti ma dumtu ahfazu şerefi. Şerefimi koruduğum sürece benim ahlakım övülür. Yani işte e, sireti yine tuhmedu e, mudari e, fiildir, meçhul kalıptadır ve merfudur damme e, ile. Sireti ise bunun naibi failidir ve e, dolayısıyla merfudur. Ref alameti e, bunun mukadder bir dammedir. Bu madame fiili e, kânenin kardeşlerinden. Bu tü madamenin ismidir ve ref mahallindedir. E, ehfazu bu madamenin haberidir. Nasb mahallindedir ve kendi içerisinde de mudari fiildir, merfudur, ref alameti dammedir. Ene failidir. E, şerefi, bu şeref ise burada mef'ulün bihtir ve mansuptur. Nasb alameti mukadder bir e, fethadır dedik. E, o y damirinden dolayı ve burada kaldık. Gelecek bölümde İnşallah diğer dersle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.